Ya bırak. Ya iyiyim abicim, ben sarhoş falan değilim ya. Ya bırak.
Oh. Oh. Dur bir dakika, bir dakika tut. Bir dakika.
Bir şey.
Bulaşık ya.
Hoş geldiniz. Büyük. Mezeleri tazeleyelim mi? Şaşırt bizi ya. Balık, kalamar. Bizi bir şaşırt ya. Kalkalım mı? Alo. Kalk kalk kalk.
Tuğrul nerede?
Boş ver ya Tuğrul.
Sevgilimi koluma takarım. Ay, hadi hadi hadi. Ay.
Hoş geldiniz. Kim dedi lan bana o duvardan atlayamazsın diye? Sen mi dedin?
Kimse sana atlayamazsın demedi abi.
O duvardan atlarım. Görürsünüz lan.
Çok özledim.
Cansu bırak, arama. Kapa.
Kapa. Mesaj atayım. Arayacağım.
Hayır, çok geç oldu.
Ne geç ya? Saat üç daha.
Tamam ararsın. Tamam.
Sabah ararsın. Murat, ne olur geri dön. Ben seni çok seviyorum.
Takma kafaya, takma. Bak müteahhittim ben eskiden. Al bak şimdi bak müteahhitim. Herkes gitti. Tüm sevdiklerim beni bıraktı. Kedilerle arkadaşlık kuruyorum artık. Yaşa.
Abi ben Ege'ye yerleşeceğim ya. Orada bir butik açacağım. Sessiz, sakin, güzel.
Oğlum senin daha yaşın kaç lan? Hoşaf. Daha ne yaşadın, ne gördün de Ege'ye gidiyorsun, yerleşiyorsun.
Ben bir tuvalete gidip iş ettireyim. Aramızda kafası güzel oldu.
Nereye gidiyor ya bu? Yok oraya değil Mustafa. Gel buraya. Mustafa. Gel buraya. Gel bir saniye. Hayır şuraya yap. Koş.